Merhabalar, Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere mini pizza tarifini paylaşacağım. Kabımızın içerisine bir paket kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su ilave ettikten sonra hepsini şöyle bir karıştırıp mayamız aktifleşene kadar birkaç dakika bekleyelim. Mayamız iyice eridi. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurtamız var. Akı içerisine sarısı üzeri için yumurta akımızı da ilave edelim. Şöyle hepsini tekrar karıştıralım. Unumuzu yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumuzun üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Hamurumuz mayalandı. Hamurumuzu tezgaha alalım. Maya kokusu çıksın diye şöyle 1-2 dakika bu şekilde yoğuralım. Şöyle biraz un serpelim.
Hamuru birkaç parçaya bölüp bezeler haline getirelim. Bezelerimizi yaptık arkadaşlar. Aralıklı şekilde tepsimize dizelim. Toplam 24 adet bezemiz oldu. Şöyle hepsini tepsimize yerleştirelim. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakalım. Mini pizzalarımızın iç malzemesini hazırlayalım. Salamlarımızı küp şeklinde doğradık. Sucuk, yeşil biber, istediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Bir adet domatesimiz var. Bütün malzemelerin hepsini karıştıralım. İçerisine kendi istediğiniz, arzu ettiğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde kullanmak istedim. Hepsini şöyle güzelce karıştıralım. Pizza hamurlarımızı tepsi mayası yaptırdık. Şöyle tabağımıza biraz un aldık. Bardağımızı batırıp bardağımızın tabanıyla bezelerimizin üzerine bu şekilde bastıralım. Bardakla daha kolay oluyor. Ara ara una batırıp bu şekilde üzerlerine bastıralım. Pizza hamurlarımızın ortasının kabarmaması için çatalla bu şekilde delikler açalım. Şöyle kaşık yardımıyla pizzalarımızın içini dolduralım.
Pizzalarımızın kaşarlarını koyalım. Bir adet yumurta sarımıza bir yemek kaşığı süt ilave edelim. Şöyle karıştırıp pizzalarımızın üzerine sürelim. Şöyle kenarlarına sürelim. Çok kolay ve lezzetli bir tarif arkadaşlar. Sabah kahvaltılarınız, çay saatleriniz için harika bir tarif. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Şöyle kenarlarına yumurtalı sarımızı sürdükten sonra 180 derecede üzerleri kızarana kadar pişirelim. Mini pizzalarımız hazır arkadaşlar. Nar gibi kızardılar. Şöyle göstereyim ben size. Bakın. Yumuşacık.
Hafta sonu kahvaltısı için harika bir tarif arkadaşlar. Şöyle keserek iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bakın. Hamurunun yumuşaklığına bakın arkadaşlar. Umarım bu tarifimi de beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.